Herkese merhaba. Yeditepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Plastik Cerrahi Bölümünden Uğur Anıl Bingöl. Bugün sizlere meme estetikleri veya meme ile ilgili her şeyi konuşmak üzere canlı yayındayım. Öncelikle hepiniz canlı yayınımıza hoş geldiniz. Daha önceden sorulan sorular var. Bunları cevaplayacağım. Aynı zamanda da size sizin yönelteceğiniz soruları da cevaplamaya çalışacağım. Öncelikle ilk soru, meme büyütme, meme küçültme ameliyatları sadece kozmetik amaçlı mı yapılır? Yani estetik amaçlı mı yapılıyor? Hayır. Fonksiyonel olarak da yapılabiliyor. Yani çok büyük memesi olan bir insanın bu memeleri taşıması zor. Biliyorsunuz altında pişik olabiliyor. Sütyenlerin uyguladığı basınç yüzünden omuzlarınızda atrofiler gözlenebiliyor. Boynunuzda ağrılar olabiliyor, sırt ağrıları olabiliyor. Bunlar yüzünden de çok güzel göğüsleriniz olsa bile eğer vücudunuzun kapasitesinin üzerindeyse bu göğüsler, taşıma kapasitesinin üzerindeyse estetik ameliyat olabilirsiniz. Bunları küçülttürebilirsiniz. Eğer çok küçükse bunlar da psikolojik sorunlara yol açıyor. Özellikle ergenlik döneminde işte düz göğüslü olmak, işte alay konusu olabiliyor. Çok küçük göğüsleri olmak, işte bunlar sürekli birbirlerini eleştirir tarzda. Çocuklar biraz tabii acımasız olabiliyorlar. Yapılabiliyor. Bu da ruhsal sağlığı etkiliyor tabii. Ruh sağlığına yönelik olarak da meme büyütme ameliyatları yapılabilir. Diğer bir soru, meme implantları güvenilir mi? Bu konuda şüpheler var mı? Neler söylemek istersiniz? Meme implantları arkadaşlar 1990'lı yıllarda bu sorulan sorular gibi birçok soru soruldu. Özellikle romatizmal hastalıklara yol açar mı? Kansere neden olur mu? Yorgunluk sendromu yaratabilir mi? Ya da başka şeylere neden olur mu diye Amerikan Gıda ve Sağlık Teşkilatı FDA dediğimiz İlaç ve Gıda Teşkilatı bir ara 10 yıl kadar 90'lı yıllarda protezleri incelemeye aldı ve hiçbir protez kullanılamadı bu yıllarda. 10 yıl boyunca protezlerin işte bu tür hastalıklara neden olup olmayacağı araştırıldı ve en sonunda 10 yılın sonunda kanserle ve diğer saydığım romatizmal hastalıklarla, yorgunluk sendromuyla herhangi bir ilgisinin olmadığı gösterildi ve tekrar kullanıma sunuldu. Ancak 2010'lu yıllardan sonra meme kanseri değil ama meme kapsülünden, meme protez konulduktan sonra etrafındaki kapsülden oluşan bir tür lenfoma olduğu anlaşıldı. Çok nadir görülüyor bu lenfoma. Çok çok nadir. Ancak belli bir firmanın belli tarzda bir protezinde bu ortaya çıktı. O firma da Türkiye pazarından zaten çekildi. Dünyada da hemen hemen her yerde küçülme yaşıyor. Sadece muhtemelen Amerika pazarında devam edecek ve bir süre sonra bu pazardan da çekilmek zorunda kalacak. Bizim ülkemizde şu anda özellikle bu firmanın ürünleri kullanılmamaktadır.
İmplantlar vücuda yerleştikten sonra etrafında neden kapsül oluşuyor? Bu ne anlama geliyor? Az önce de söyledim, kapsül dokusu. Kapsül şu demektir. Vücuda bir yabancı cisim sokulduğunda vücut onu yok etmeye çalışır. Yok edebilirse eder, edemezse de etrafını bir ipek kozası gibi örmeye çalışır. Bu kapsül dediğimiz doku işte örmeye çalıştığı doku. Yok edilemeyen dokuların etrafında işte böyle kapsül dokuları dediğimiz vücudun kolajenden oluşan bir tabakası var. Normal dokularla bu yabancı cisim arasına bir kapsül dokusu dediğimiz doku örülüyor. Her meme protezinden sonra mutlaka kapsül olur. Bunun 4 grade'i vardır. 1, 2, 3, 4 şeklinde söyleriz. Birinci grade kapsül konulan her memede olur ve normaldir. 2, 3, 4 dediğimiz şeyler anormal durumdadır. Hastaya ağrı ya da fonksiyonel kısıtlılık yaratabilir. En son aşamada da hem ağrı olur hem de memenin şeklini oldukça bozar bu kapsül dokusu. O zaman 3. ve 4. aşamadan itibaren bunlara müdahale gerekebilir. Ama kapsül anormal bir şey değildir. Meme protezi konulan her hastada vücuduna yabancı cisim yerleştirilmiş ve vücut bunu yok edemediği her hastada kapsül dokusu oluşur. Annem 50 yaşında meme implantları yaptırmak istiyor. Ancak implantlar kaç yıl kullanılabilir? Bu konuda bilgi verebilir misiniz? Eskiden implantların ortalama süresi 10 yıl kadardı. 10 yılın sonunda değiştirilmesi öneriliyordu. Ancak şu anda kullandığımız implantlarda böyle bir süre kısıtlaması yok. Yani en azından bizim kullandığımız implantlar, biz her zaman Türk Sağlık Bakanlığı ve Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi'nin kullandığı implantları kullanıyoruz. Bazı implantlar bizim kullandığımız implantlardan da pahalı olabilir. Ama biz özellikle bu konuda Amerika Birleşik Devletleri'nin implant yasalarını ve yönetmeliklerini takip ediyoruz. Çok ciddiye alıyorlar çünkü. O yüzden şu anda kullanılan implantlar 10 yıl üzerinde kullanım süresine sahip. Ancak bu demek değil ki biz implantı koyduk, ondan sonra bunu hani koyduk, bir daha bakmaya gerek yok. İmplantların en çok yırtılma sebebi ya da patlama sebebi travma ya da vücudun tahribatı olabilir. Travmada daha çok dışarıdan gelen aşırı basınç ya da trafik kazalarında emniyet kemerinin aşırı gerilmesi ya da kesmesi sonucu oluşan travmalardır. Örneğin 40 yaşında bir implant taktırdınız, mamografi yaptırdınız. Mamografi meme dokusundaki kanser var mı yok mu ya da kanser benzeri bir oluşum var mı yok mu bunu gösterir. Ama implant sağlığı konusunda bir bilgi vermez. Ne zaman taktırırsanız taktırın implantın da ayrıca izlenmesi gerekiyor. İmplant izlenmesi için en uygun teknolojiler ultrason ve MR teknolojileridir. 40 yaşından önce ultrason çektirerek hem meme dokunuza hem de implantın sağlığına bakılabilir. 40 yaşından sonra ise Meme dokunuza MR'la bakmak ve kanser açısından da takibini mamografiyle yapmak iyi bir çözümdür. Her sene MR çektirmenize gerek yok. 2 ya da 3 senede bir MR çektirerek implantınızın sağlıklı bir şekilde vücudunuzla uyumlu bir şekilde gidip gitmediğini anlayabilirsiniz. Diğer bir soru, meme kanseri tedavisi gördüm. 5 yıl oldu. Artık meme implantı taktırabilir miyim? Biz artık meme kanserlerinde aynı anda implant taktırıyoruz ama bazı hastalar bunu daha sonra taktırmak isteyebilir. Meme implantı takılması için öncelikle radyoterapi almamak gerekiyor. Radyoterapi aldıysanız implantasyon yapılamamaktadır. Bunları hastanın kendi vücudundan aldığımız dokularla gerçekleştirmekteyiz. Ama sizin memeniz çok küçüktür. Meme kanseri için işte mastektomi dediğimiz işlem yapılmıştır ve öyle bırakılmıştır. Daha sonra da yapılır denmiştir. İşte herhangi bir zamanda geldiğinizde eğer radyoterapi görmediyseniz implantla meme onarımı veya meme protezi yapılabilir. Diğer bir soru, spor yapıyorum düzenli olarak. İmplant yaptırmam sporu engel mi? Dalış yapabilir miyim? Bunun için bir zamanlama var mı? Düzenli spor yaptırmak implant sağlığını bozar mı? Bozabilir. Nasıl bozabilir? Şimdi her hareket ettiğinizde eğer sütyen takmıyorsanız ya da çok bol bir sütyen takıyorsanız memeleriniz ileri doğru, yukarı ve aşağı doğru hareket eder. Bu memenin dikliğini sağlayan ligamanlarda uzamaya neden olur. Ligamanlar uzadığı zaman da siz bunu meme sarkması olarak algılıyorsunuz. Spor yaparken mutlaka göğüsleri göğüs duvarına sıkıca bastıran tarzda sporcu sütyeni dediğimiz özel sütyenler kullanmak gerekiyor. Eğer memenizi meme protezi yaptırdıktan sonra sarkmasını istemiyorsanız, meme protezi yaptırmasanız bile çok güzel böyle dimdik göğüsleriniz varsa ya da göğüslerinizde hafif bir sarkma varsa ameliyat olmak istemiyorsanız sıkı bir sütyen, yani sporcu sütyeni tarzında sıkı bir sütyen kullanarak bu problemi ortaya çıkmasını engelleyebilirsiniz, önleyebilirsiniz. Bunun bir zamanlaması da yok. İmplant ameliyatında kilo önemli midir? Kilolu olmak sonucu etkiler mi? Şimdi kilolu olmak, insanlar çok kilolu olup memeleri çok küçük olabilir. Çok zayıf olur, memeleri de çok büyük olabilir. O yüzden kilonun burada çok önemi yok. Önemli olan memelerin büyüklüğü. Memeler ne zaman büyür? İşte 20 kilonun üzerine çıktığınızda çok büyüyebilir. Bir de hamile kaldığınızda çok büyüyebilir. Örneğin meme implantı yaptırdınız, bir sene sonra da hamile kaldınız. O yüzden biz mesela bu uygunsuz bir durum olur. Biz her hastaya bir sene içinde ya da 2 sene içinde meme Hani hamile kalmak istiyor musunuz diye soruyoruz implant taktırmadan önce. Eğer hasta bir iki sene için hamile kalmayı planlıyorsa implant taktırmayı önermiyorum. Çünkü memeniz implantla zaten büyüyor. Yer çekimine karşı koyması zorlaşıyor. Bir de hamilelikte süt bezlerinin genişlemesiyle daha çok kilo alacaksınız. Bu yaklaşık olarak 9 ile 20 kilo arasında bir kilo olabilir. Memeleriniz büyür. Tam tersi olarak da mesela proteziniz var. Annenize sordunuz, dedi ki kızım ben işte hamilelikte 20 kilo aldım dedi. Muhtemelen siz de o kadar kilo alacaksınız. İmplantlıyken 20 kilo alırsanız yine memeleriniz bozulur. O zaman meme implantını çıkartıp hamileliği böyle geçirip daha sonra meme implantınızı taktırabilirsiniz. Diyeceksiniz ki ne gerek var? Şöyle bir gerek var. Meme dikleştirme ameliyatı olmak zorunda kalmazsınız. Meme implantı yaptırdıktan sonra meme dikleştirme implantı ile birlikte yaptırırsanız bunu kalacak olan iz ters T şeklinde ya da lollipop şeklinde bir iz olacaktır. Ama hamile kalmadan önce implantı çıkartıp hamile kalıp sonra taktırırsanız sadece memenizin altında 4 santimlik bir izle bunu atlatmış olacaksınız. O yüzden hamile kalacaksanız implant yaptırmayın. Eğer 4-5 sene sonra işte ben hamile kalacağım diye düşünüyorsanız, 2 seneden sonra hamile kalacağım diye düşünüyorsanız implantı yaptırın. Hamile kalmadan önce de implantı çıkarttırıp hamilelik bitti, süt verdiniz, o da bitti, 6 ay geçti. Ondan sonra vücudunuza en uygun implantı taktırabilirsiniz. Meme implantı yaptırmak emzirmeyi etkiler mi? Emzirmeyi etkilemez. Yani hiçbir şekilde bir alakası yok. Şey yapabilirsiniz, implant taktırabilirsiniz. Meme kanseri tedavisi görürken aynı anda meme onarımı sırasında implant konabilir mi? Az önce söylediğim gibi bu mümkün ve şu anda çoğu hastaya bu şekilde yapıyoruz. Aynı anda onarım yapıyoruz. Diğer bir soru, meme dikleştirme ameliyatı olmak istiyorum ama biraz endişeliyim. Nasıl olacak? Meme dikleştirme ameliyatında endişe edecek bir şey yok. Oldukça iyi sonuç veren ameliyatlar. Buradaki tek problem sigara içmemeniz gerekiyor. Yani meme dikleştirme ameliyatından önce 20 gün önce kadar memeniz için, kalacak olan izleriniz için, daha sonra problem yaşamamak için lütfen sigara içmeyi bırakın. Meme dikleştirme ameliyatınıza sigara içmeden girin. Bu hem meme başınızı kaybetmenize neden olabilir. Eğer yani doktorunuza ben bıraktım deyip sigara içmeye devam ederseniz, hem de kötü bir ize neden olabilir. Onun için meme dikleştirme ameliyatları, meme küçültme ameliyatlarından önce mutlaka sigarayı 20 gün önce bırakmamız gerekiyor. Bu ameliyatlarda da az önce söylediğim gibi ters T şeklinde ya da lollipop şeklinde bir iz kalıyor. Bunları eğer gelirseniz hani gösteriyoruz ne tür iz kalacağını. İzin boyutu da saç teli kalınlığında bir izdir bu. Yalnız hani biz nasıl dikersek dikelim, bunda genetik faktörler de etkili. Yani bir dikiş atıldığında genişliyorsa hani bunun genişleme riski de var. Onu siz geldiğinizde cildinizi inceleyerek size de söylüyoruz.
Kızım ergenliğini yeni tamamladı. Memeleri çok büyük, onu çok rahatsız ediyor. Ameliyat yapılabilir mi? 16 yaşından itibaren her kadına meme küçültme ameliyatı ailesinin onayıyla yapıyoruz. Yani bunda bir şey yok. Aynı şekilde meme protezleri de 18 yaşından itibaren her kadına yapılabilir. Meme implantının türleri var mı? Herkese aynı implantı mı koyuyorsunuz? Bunlar arasında sağlık açısından bir fark var mı? Meme implantının bir sürü türü vardır. En basit olarak hepinizin de bildiği gibi damla şekilde olanlar ve yuvarlak şekilde olanlar. Biz bu damla şekilde olanlar aslında anatomik implant diyoruz. Bunlar olabilir. Pürtüklü olanlar var, düz yüzeyli olanlar var. Pürtüklü olanlar işte dönmesini engelliyor, kapsül olmasını biraz daha azaltıyor diye söylenebilir. Çok şey olanlar, sert olanlar ve çok yumuşak olanlar var. Sert olanlar şeklini daha iyi muhafaza ediyor ama dokunulduğu zaman eğer kas altına koymazsanız daha hissedilebilir oluyor. O yüzden de hastanın meme dokusunu muayene ederek yine buna karar veriyoruz. Dekolte isteyenler örneğin yuvarlak implanttan daha iyi sonuç alırken zaten memesi olup biraz daha büyük meme isteyenler, dekolte problemi olmayanlar anatomik implantlardan ya da damla implantlardan daha çok faydalanabiliyor. Meme rekonstrüksiyonu nedir? Meme rekonstrüksiyonu, memenize herhangi bir şekilde bir ameliyat geçirdiniz. Bu meme kanseri olmak zorunda değil. Memenizle ilgili bir biyopsi yapılmış olabilir, bir trafik kazası geçirmiş olabilirsiniz. Memenizde bir iltihap olup bu iltihap meme dokusunu eritmiş olabilir. Tüm bu şeylerden sonra, geçirdiğiniz problemlerden sonra meme dokusunun diğer memeye en yakın olarak ya da sizin anatomik özelliklerinize, boyunuza, posunuza, omuz genişliğinize en yakın olarak onarılması işlemidir. Bunu kendi dokularınızla, karından, sırtınızdan ya da poponuzdan, bacağınızın içinden alabileceğiniz dokularla ya da meme protezleriyle yapabilmekteyiz. Meme kanseri tedavisi gören kadınlarda meme estetiği ne zaman yapılabilir? Bu soru zaten sorulmuştu. Radyoterapi alıp almayacağınıza bağlı. Radyoterapi almıyorsanız her zaman yapılabilir. Radyoterapi aldıysanız da yapılmaması gerekiyor. Yani önerilenler var biliyorum. Ama yaparsanız hani çok büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Mümkün olduğunca, yani bu şu demek değil. Mesela baştan radyoterapi görüyorsunuz. Size radyoterapi göreceğiniz söylenmemiş olabilir. O zaman hani yapılabilir. Yani böyle bir şey olabilir. Ama mesela radyoterapi görmüşsünüz. Siz bunu doktorunuza söylüyorsunuz. O da hala öneriyorsa bunu çok iyi araştırmanız lazım ya da düşünmeniz lazım bu konuda. Çünkü çok büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz.
Meme onarımında özel protezler mi kullanılıyor? Bunların ömürleri var mı? Meme protezlerinde de meme büyütmede olduğu gibi aynı tarzda protezler kullanılıyor. Bunların herhangi bir ömrü yok. Yani aynı şekilde estetik amaçla büyütmeyle aynı protezlerdir. Meme rekonstrüksiyonunda, kanser sonrası meme onarımında kullanılan protezler aynı protezlerdir. Bir fark yok aralarında. Meme dikleştirme ameliyatı sonrası gebe kalınırsa sarkma olabilir mi? Evet olabilir. Yine aldığınız kilo ile ilgili. Bu ne kadar kilo alacağınız genellikle annenize sormanızı gerektiren bir soru. Annelerle genellikle kızları aynı kiloyu alıyorlar ama siz özel bir diyet uygulayarak, yani süper modeller de mesela hamile kalıyor. Ne kadar kilo alıyorlar? 6 kilo alıyorlar, 9 kilo alıyorlar. Sağlıklı mı? Yani bunu birçok doktor sağlıksız buluyor. Ama mümkün yani çok az kiloyla tamamlamak. Ne kadar az kiloyla tamamlanırsa ve memeniz de işte ne kadar az büyürse sarkma olasılığı da o kadar düşük oluyor. O yüzden mümkün olduğunca normal limitler içinde kalmak gerekiyor. Bu işin normal limiti de 9 kiloyla işte dediğim gibi 13-14 kilolar arasındadır. Doğum sonrası meme estetiği ne zaman yapılabilir? Doğum sonrası meme estetiği süt verme işlemi bittikten 6 ay sonra yapılabilir. Daha önce bir işlem yapılırsa yanlış sonuçlar verebilir. Çünkü zaten meme büyüktür. Küçük bir protez tercih etmek zorunda kalırsınız. Sonra meme gerçek büyüklüğüne düştüğü zaman konulan protez küçük gözükür. Ondan sonra yeniden işlem yaptırmak zorunda kalırsınız. Mümkün olduğunca meme şeyiniz, hamilelikle ilgili, süt verme ile ilgili işiniz bittikten en az 6 ay sonra yapılması daha iyi bir sonuç verecektir. Meme protezi sonrası dikkat edilmesi gereken şeyler neler? Meme protezi işlemi yapıldıktan sonra kas üstü ya da kas altı olarak koyabiliyoruz bu protezleri. Ben kendi pratiğimde her zaman kas altını tercih ediyorum. Daha doğal bir görüntü sağlamak için. Dikkat edilmesi gereken şeyler aslında sütyen kullanımı çok önemli. Yani özel sporcu sütyenleri ya da bizim hastaya ameliyattan sonra verdiğimiz sütyenleri kullanmak çok önemli. Balansiz sütyen tercih etmek gerekiyor. Üstüne yatmamak, memenizi fazla mıncıklamamak, dokunmamak, işte yani bazı insanlar merak ediyorlar, protezi böyle ellemeye çalışıyorlar, protezi hissediyor muyum falan. Bunu fazla böyle mıncıklayıp ellememek lazım. Çünkü kanamalara neden olabilir bu. Buna dikkat etmek lazım. Üstüne yatmamak dediğim gibi. Ondan sonra daha önce de sorulmuştu. 6 hafta kadar yürüyüş dışı sporlar yapmamak gerekiyor. İşte gidip basket oynamamanız gerekiyor. Tempolu yürüyüşler özellikle yapılmaması gerekiyor. Profesyonel bir sporcu da olsanız, normal bir ev hanımı da olsanız 6 hafta spor yapmak için beklemeniz gerekiyor.
Denize de meme protezi yapıldıktan bir ay sonra girebiliyorsunuz ya da havuza bir ay sonra girebiliyorsunuz. Bir tane de bir erkek hastamız şey yapmış, soru sormuş. Aşırı kilo verdim, memelerim sarktı. Ben de estetik ameliyat yaptırabilir miyim diyor, 30 yaşında. Evet, erkeklerde özellikle bu gastrik, bariyatrik ameliyatlar günümüzde çok sık yapılıyor. Bu ameliyatları yaptıktan sonra örneğin 130 kilo ağırlığındasınız, birden işte 70-80 kilolara iniyorsunuz. Karnınız, kollarınız, bacaklarınız ve memeleriniz de tabii sarkıyor. Sarkmanın derecesine göre bunları hastalarımıza da estetik ameliyat yapıp normal bir görüntüye kavuşturabiliyoruz. Meme estetiği sonrasında hangi durumlarda hekime başvurulmalı? Şimdi biz zaten her hafta hastamızı görüyoruz. Yani ben en azından görüyorum. Her hafta birinci aya kadar görüyorum bir problem var mı yok mu. Ama şu durumlarda mesela ameliyattan sonra bir gece sizi yatırıyoruz. Düzgün yapıldığı zaman, usulüne uygun olarak yapıldığı zaman protez kas altına bile konulsa ağrısız bir ameliyattır. Öyle hani her yerde yazan kas altına koydum çok ağrılı geçirdim gibi değil. Eğer yani o geceyi de hastanede geçirirseniz gayet de ağrısız bir ameliyattır bu ameliyat. Hastaneden çıktıktan sonra çok şiddetli bir ağrı oluşursa ve bu ağrı geçmezse, şekil değişikliği olursa, yani memenizin bir kısmı aşırı şişmeye başlarsa, memenizde belli yerlerde morarmalar ya da renk değişiklikleri olursa hemen doktorunuzla görüşmeniz gerekiyor. Teknoloji nedeniyle resmini çekip doktorunuza atabilirsiniz. Ya da duramıyorsanız, hani çok şiddetli ağrılar yaşıyorsanız ya da çok acayip bir renk değişikliği ya da bir şişme varsa hemen arayarak durumu iletebilirsiniz ve ameliyat olduğunuz hastaneye ulaşabilirsiniz. Meme estetiği sonrası iz kalır mı? Şimdi meme protezleri 4 yerden konabiliyor dünyada teorik olarak. Ama dünyada %95 iki yerden konur bunlar. Ya meme başından konur ya da meme altından konur. Ben her zaman meme altını tercih ediyorum. Meme dokusuna hiç dokunmadan doğrudan kas altına koyabilmek için bu şekilde kontaminasyon ya da aşırı kapsülleşmenin önüne geçtiğimi düşünüyorum. Çünkü kapsülleşme bu kontaminasyonların sonucu olan bir şey. Ama doktorun seçimi ya da sizin isteğinize göre de yapılabiliyor. İzler görülmemesi için ya meme başının, yani o renkli kısmın beyaz kısımla birleştiği yerden ya da memenin tam altından yapılıyor. Burada meme altında yaklaşık olarak 4 santim uzunluğunda, tabii protezin boyutuna bağlı olarak da değişebiliyor. 3 ile 5 santim, ortalama 4 santim boyutunda bir iz kalıyor. Ama bu iz saç telinin kalınlığında çok ince bir izdir. Dışarıdan bakarak, yani aynanın karşısında bile siz zor görürsünüz bu izi. Ancak bu ize ulaşabilmek için 6 ay ile 1 yıl arasında bir zaman geçmesi gerekiyor. Özellikle meme protezi konduktan sonra size çok yukarıda gelecektir bu. Neredeyse böyle derler ya, ağzıma girecekmiş gibi oldu. Yukarıda durur. Zaman içinde, yani yaklaşık olarak bu 3 hafta ve 4 hafta civarında olması gereken yere iner bu protezler. Doğru yerden konulduğu zaman protezin izi karşıdan bakıldığı zaman 3 metre civarında bir uzaklıktan fark edilemez. Ama siz gelip aynaya tutup hani bakarsanız görebilirsiniz bunu. Yani normal 1 milimetre kalınlığında 3 ya da işte dediğim gibi 4 santim uzunluğunda bir iz olarak çok dikkatli bakılırsa aynayla görünebilir. Meme estetiği yaptırmak memenin doğal dokusunu bozar mı? Şöyle söyleyeyim. Ben hep kas altına koyduğum için memenin normal dokusuyla teması olmuyor. Yani hiçbir şekilde meme dokusuyla temas etmiyor. Memenin hemen altına, yani kasın üzerine konulduğu zaman da meme dokusuna değmiş oluyor. Burada çok az da olsa bir atrofi dediğimiz incelmeye neden olabilir. Ama bu çok az miktardadır. Çok büyük protezler, yani biz normalde mesela büyük protez ne diyoruz? İşte 450 cc'nin 500 cc'nin üzerine çıkıldığı zaman bunlar büyük protezler, aşırı büyük protezlere girmeye başlıyor. Yani 700 cc, 800 cc de koyduğumuz oluyor bazen istek üzerine. Ama tabii hep bunların zararlarını anlatıyoruz. Mesela böyle bir protez koyduğunuz zaman bu sizin dokularınızı gerçekten inceltmeye başlar. Özellikle deri dokunuz çok incelebilir ve protez oradan çıkabilecek hale gelebilir. Ama normal sınırlar içinde kalındığında, yani 0 ile 450-500 cc sınırında kalındığı zaman bunun hani kendi dokularınız üzerine etkisi çok küçüktür, hatta yok derecede de sayılabilir. Aynı operasyonla hem dikleştirme hem de implant yapılır mı? Zaten implant yapılacak bir memenin dikleştirmeye de ihtiyacı varsa hastaya bunu söylüyoruz. Hasta ben sadece protez yaptırmak istiyorum derse yapmıyoruz. Çünkü çok acayip çirkin olur. Neden? Meme protezinin üstünde bir meme başının olması gereken nokta var. Ama meme başı sarkıklık nedeniyle onun altında iki tane tepecik varmış gibi gözükür. O yüzden de yapmıyoruz. Ama hasta hani sadece memesinde bir şey var, ne diyeyim, sarkıklık var. Memeler büyük. Sadece dikleştirme yapıyoruz. O da o kendi dokularıyla da meme protezine ihtiyaç olmadan dikleştirme yapılabilir. Ama şöyle bir grup da var. Kendi dokusuyla dikleştirme yapsak da çok küçük oluyor. Yani mesela 70 oluyor, 75 oluyor. İşte o zaman aynı seansta hastanın kilosuna, boyuna, posuna uygun bir implant koyarak tamamen doğal bir görünüm elde edebiliyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer başka bir soru varsa onu da cevaplamak isterim. Yoksa yayınımıza son vereceğiz. Hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.